Kollarında huzur buluruz. Çadakla dostluğumuzu pekiştiririz. Kaz Dağları'nda doğayla coşarız. Birlikte yürüyüşte anılar biriktiririz. Yeşil ormanlarda rüzgarla dans eder. Güneşin sıcak ışığı içimizi aydınlatır. Çadak'la birlikte yüreklere sevgi katar. Doğanın kucaklayışını her gönülde saklar. Elma hasadında emekle büyütürüz. Çadak'la birlikte mutluluğu paylaşırız. İkramlarla dolu sofralarda buluşuruz. Hatıralar birikirken gülümsemeyle yaşarız. Kaz Dağları'nın manzarasıyla süslenir. Çadak'ın dostlukları bugünü taçlandırır. Doğanın kucağında mutlulukla doluyoruz. Her anı değerlidir, kalbimizde saklıyoruz.